Selam dostum, hoş geldin. Ben Atıf. Burası da benim oyun kanalım. Bugün seninle beraber efsane bir mod inceleyeceğiz. Otogar modu ve aynı zamanda da O dört yüz üç modunu izle-, incelemiş olacağız. Aslında bu bir seri olacak. Bu serimizin ilk bölümü olacak. Biliyorsunuz karış karış Anadolu yapıyorduk. Şimdi ise karış karış Avrupa yapacağız. Bütün Avrupa'daki şehirlere tek tek gireceğiz. Otogarların tamamını Anadolu modunda, yani Türkiye modunda bu mod maalesef çalışmıyor. O nedenle biz de bu modu e, dünya haritasında Avrupa bölgesinde deneyeceğiz arkadaşlar. E, benim ve kanalımı ilk defa keşfediyorsan hemen aşağıdan abone ol butonuna bir kere tıklamayı unutma. Videoyu beğenirsen de bir like'ını alırım dostum. Şimdi şöyle yapalım. Yaklaşık olarak iki yüz kırk bir kilometrelik bir yolumuz var. Hemen şöyle haritadan hemen şöyle haritadan da ben gideceğimiz yeri göstereyim size. Burgaz'a gideceğiz. Uzun ve gayretli bir yolumuz var. Aracımızı çalıştıralım. Bütün yolcularımız araçtaki yerini aldı. Biz de artık yola çıkabiliriz. Ne yapıyorduk? Aa, bu sefer pardon. Havalı kornamız yok maalesef. O nedenle biz normal bir <laughs> çıkış yapacağız bu modlar boyunca. Çünkü O dört yüz üç ile çok güzel eşlenik ilerleyebiliyor mod. O nedenle Travego'muzu bu mod serimizde, bu oyun serimizde maalesef kullanamayacağız değerli dostlarım. Pap pap pap. Aracın direksiyonu birazcık fazla hassas. Çok fazla dönüyor çünkü. Bizde bir değil maalesef. Anonsumuzu geçelim ve hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Sayın konuklarımız, şehirler arası yolcu taşımacılığında huzur, emniyet, güven ve konforun simgesi haline gelen aracımıza hoş geldiniz. Otobüsümüz, cep telefonu görüşmeleriniz için özel teknik donanıma sahiptir. Cep telefonlarınızı sessiz konumda olmak üzere açık tutabilirsiniz. Seyahatiniz süresince açık büfe ikram servisimiz hizmetinizde olacaktır.
Bence de. Yine muavinimiz yok ama.
İsteklerinizi yolcu panelinde bulunan kırmızı çağrı butonuna basarak kabin görevlimize iletebilirsiniz. Yol koşulları gibi kontrolümüz dışındaki nedenlerden dolayı oluşabilecek sarsıntılar yüzünden düşüp kırılabilecek, size ve diğer yolcularımıza zarar verebilecek eşyalarınızı lütfen tavan raflarına koymayınız. Kaptan, kaptan yardımcımız ve kabin görevlilerimiz siz yolcularımıza iyi yolculuklar dileriz.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Ön sıra ve arka kapı girişindeki koltuklarda oturan konuklarımızın kullanması yasa gereği zorunludur.
Zorunlu. Duyurularımızı geçtiğimize göre ikram serviste hemen başlamayacağım çünkü yol uzun. Burgaz'a kadar daha tahmini olarak bir iki yüz kilometrelik bir yolumuz var arkadaşlar. Yol oldukça müsait. Rahat bir şekilde buradan dönüş yapabiliriz. Mod gerçekten çok güzel çünkü e, biliyorsunuz E T S'de çok fazla tercih etmeye başlandı artık son zamanlarda otobüs modları ve iyi işler çıkartıyor bizim e, çocuklar diyelim daha doğrusu. Uzun zamandan beri Travego ile oynuyorduk. Şimdi ise O dört yüz üç ile yollardayız ve özellikle otogar modu şöyle güzel. Oyun içerisinde gerçekten otobüs kullanma hissiyatı oluşturuyordu. Hissettiriyor. Çünkü biz de biliyorsunuz e, Anadolu serimizde oynarken her şehirde otogar maalesef yok. Hani olanlarla bir şey yapmaya çalışıyoruz. Şu anda Hamza Beyli gümrük kapısından usulca çıkacağız. Burada oldukça fazla gişeden geçeceğiz. Biraz bizi yoracak burası. Güzel bir geçiş oldu. Pasaport kontrolü yapılacak ve bir başka geçiş noktasına doğru usulca ilerleyeceğiz burada da. Belgelerimiz kontrol ediliyor. Bence bir şey bulunmayacak. Her şey normal. Siz ne dersiniz?
Her şey usulüne uygun olduğu söylendi. Yakıtımız olduğu için herhangi bir yakıt takviyesinde bulunmayacağım. Otobüsteki fren ayarını bir türlü yapamadım. Araba her frene dokunduğumda duruyor. Ve sınırdan geçtik. Hoş bulduk. Saydınız mı kaç dişiydi? Yine dişleri taktırdık vallahi ya. Son noktalar artık bunlar. Bundan sonrasında gümrükten tamamen geçmiş olacağız. Son evrak kontrol noktası olması lazım artık ya. Öyle olsun. Şimdi sınır kontrolünden geçiyoruz. Her şey usulüne uygun bir şekilde belirlendi. Ve artık çıkıyoruz. Haydi bakalım. Artık yollardayız. Edirne'den Burgaz'a doğru süren yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. Tabi seksen kilometre hız sınırını geçmeyelim. Hemen önümüzde bir polis var. Canımızı fena yakar. Derken bundan kurtulduk. Çok hafif bir cam açalım da beynimize oksijen gitsin birazcık ya.
Hız sınırını hemen geçiyorum valla. Hemen kaptırıveriyorum yola kendimi. yüz otuz kilometrelik bir yolumuz kaldı. Bilerek şu anda üçüncü vites arabayı bağırtırıyorum çünkü öteki türlü çok fena gaza geliyorduk. Tamam. Düz yoldan devam. Hız limiti elli idi, seksene geri çıktı. Bizim şoför yine uykusu var ya. Ben şu oyundaki zaman ayarlamalarını bir türlü beceremiyorum. Ve hep uyur pozisyona denk geliyoruz. O istedikçe ben de istiyorum aynı zamanda. Uyanın. İkram zamanı.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Önemli rica olunur.
Afiyet olsun.
Muavin bir çay da ben alayım be. Vallahi ne esnedi ya. Kusura bakmayın, uykum yok. O esnedikçe ben de esniyorum. Sonunda hız limiti doksan oldu. Debriyajdan ayağımı çok hızlı çekiyorum. Bu nedenle dişleri sayıyoruz. Maksimum doksan yapıyor otobüsümüz biliyorsunuz. O hız kilidini kaldırmadım bilerek.
Açın yolu, ben geliyorum. Hala kendi aralarında adamlar yarış yapıyorlar. Şuna bakın ya. Koca koca tırlar. Hadi birader, hadi birader, hadi birader. Vallahi arkadan gelen arabanın önünde atladık ama. Oğlum kenara çekil ya. Şeytan diyor hızlı ve öfkelilik gibi. Geç şu sağ şeritten de. Ben doksanla gidiyorum ve şu öndeki iki tırı yakalayamıyorum arkadaş ya. Bunlar kaçla gidiyorlar? Yolda müsait ama. Son kırk iki kilometrelik yolumuz kaldı. Burgaz için dümdüz devam edeceğiz. Şu otobüsü var, şey, e, taksiyi bari geçeydik ya. Ay çok fena istedim. Eyvah, yoruluyoruz. Artık uykumuz geldi tamamen. yirmi kilometre, on dokuz kilometrelik bir yolumuz kaldı. Hem dinleneceğiz hem de mola vermiş olacağız artık burada. Ama vallahi şu muhteşem dörtlü bir türlü kopamadık biz ya. Önde iki tır, aramızda ise o taksi. Ne bizim peşimizi bıraktı ne biz onu geçebildik ama şu anda su koydular hepsi. Müthiş bir dişli okutturdum yine. Dişi saydadım. Allah helal olsun. Son yedi kilometre kaldı artık. Burgaz keşfedildi. Balkan keşfinde yeni bir başarı elde ettik. Güzel.
Bizim Edirne'yle bir işimiz yok. Buradan usul usul dönüp Burgaz tarafına, yani Burgaz otogarına gireceğiz. Tamam hacı, biliyorum yorulduk yani, farkındayım. Şimdi uykusuzluk cezası kesecek öndeki polis bize. Hadi be birader. Lan şeyi de kuralları da bilmiyor ya. Geçiş üstünlüğünden de haberi yok. Artık otogara gelmiş bulunuyoruz. Şehir içerisinde de artık o kadar da hız yapmayacağız. Oy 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 geldik. Bekleyen otobüsler var burada.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemle hatırlatır, esenlikler dileriz.
Vallahi yolcuları eziyoruz şu anda ama yapacak hiçbir şey yok dostlar, biliyorsunuz. Şöyle bir giriş yapalım şuraya. İkinci görüş kamerasına geçelim. Çok kötü bir park ettik. Tamam. Kapılarımızı da açtığımıza göre yolcularımızı indirebiliriz. Dorseyi normal park ettim. Sonuçta ben göster dedi. Devam et dedim.
Şu açı şöyle iyi bence. Oldukça iyi. Evet dostum, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım video serisi ve video hoşuna gitmiştir. Beğendiysen beğenmeyi ve yorum atmayı unutma. Kanala abone değilsen de abone olup ailemize katılabilirsin. Kendine çok dikkat ediyorsun. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.